Şimdi Fikret Şahin, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, telefonumuzda, onunla konuşalım. Fikret Bey merhaba.
Ha, merhaba Zeynel Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Tele1 ile ilgili kararı duyurdum. İzleyicilerimiz biliyorlar. İktidarın sansür aygıtı olarak algılıyoruz artık. Demokles'in kılıcı da diyebiliriz tabii Radyo Televizyon Üst Kurulu'na. Ne düşünüyorsunuz Fikret Bey?
Evet. Tabii şu anda deprem bölgesindeyim Zeynel Bey. İskenderun Arsuz bölgesindeyiz. Arkadaşlarımızla birlikte çalışma halindeyiz. Tabii sağlıklı bir iletişim kuramıyoruz. Sizin de gördüğünüz ancak sesli bir iletişim ama görsel bir iletişim yok. Yani iktidarın bunu gerekirken deprem bölgesi tüm Türkiye'de sağlıklı bir iletişimi, bozulan iletişim ağlarını onarması gerekirken efendim en önemli iletişim ağlarından biri olan medya ve televizyon, Tele1'in 3 gün karar kılması kabul edilebilir bir durum değil. Başlangıçtan itibaren Twitter'a bir yasak gelmişti. Şimdi de diğer televizyon, medya yayın organlarına demek ki doğru yayın yapan, dürüstçe yayın yapan televizyonlar bu dönemde bu şekilde cezalandırılıyor. Bu şekilde düşünüyoruz elbette ki. Sonuç itibariyle vatandaşın doğru bir haber alma hakkı var. Yani bu hakkı engelleniyor. Yani insanların en temel hakkı olan haber alma, basın özgürlüğüne getirilen yeni bir yasak, yeni bir sansür ve karşı karşıya. Hele ki böyle bir durumda insanların çok fazla yakınlarına ulaşmak istedikleri, haber almak istedikleri böyle bir ortamda bu şekilde yasakların getirilmiş olması kabul edilebilir değil. Zaten dünya standartlarının bir hayli gerisinde kaldık bizler. Hani basın özgürlüğü konusunda. Hele ki böyle afet felaket durumlarında da bu şekilde televizyonlara yasak getirilmesi kabul edilebilir bir durum elbette değil Zeynel Bey.
Teşekkür ederim. Şimdi siz deprem bölgesindesiniz. Hatta birkaç günden beri oradasınız. Belki gelip gittiniz bir ara ama sonuçta son olarak bize aktarabileceğiniz son durumla ilgili neler var Fikret Bey?
Evet. Evet. Tabii Zeynel Bey, yani şimdi tabii ilk başlangıçta bir hayli yardım malzemeleri geliyordu ama şu anda yani gördüğümüz kadarıyla ilk başlangıçtaki kadar bir yardım akışı maalesef yok. Yani muazzam şekilde bir kuru gıda eksiği var. Bu şekilde bir gereksinim burada var. İnsanların en önemli ihtiyaçları barınma ihtiyacı halen devam ediyor. Çadır problemi halen devam ediyor. Efendim işte mobil tuvaletler, lavabolar, efendim duşlar maalesef halen yeteri miktarda yok ve vatandaşların büyük bir sıkıntı yaşıyorlar şu anda. Yaşıyorlar. Çok fazla miktarda yani desteğe ihtiyaç var. Özellikle barınma konusunda. İnsanlarımız çadır halen bulamıyorlar ve temizlik malzemeleri, hijyen konusunda da sıkıntılar yine çözülmüş değil. Halen sahada var.
Hijyen konusunda sıkıntılar var, ısınma konusunda sıkıntılar var. Çadırlar herhalde henüz daha yeterli değil tam olarak, değil mi? İlaçlarla ilgili de sorun olduğu söyleniyor. Siz bulunduğunuz yer sizin Samandağ değil, değil mi?
Hayır, ben şu anda Arsuz bölgesindeyim.
Arsuz bölgesindesiniz.
Fakat daha önceki ziyaretlerimizde İskenderun Devlet Hastanesi'nin çöken kısmını ve yine Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi'nin ziyaret ettik. Yani bir organizasyonsuzluk halen var.
Evet.
Hani farklı yerlerde farklı mobil eczaneler kuruldu. Sahra eczaneleri ama hani bakıyorsunuz bir ilaç burada varsa ve o ihtiyacı var hasta başka bir bölgede olabiliyor.
Evet.
Yani bunları buluşturmakta sıkıntı var. Başlangıçtan itibaren bir organizasyon eksikliği, koordinasyon kopukluğu halen devam ediyor.
Peki.
Yani bu bağlamda da elbette ilaçla ilgili sıkıntılar yaşanması doğaldır.
Peki.
Yani tek bir elden merkezi bir sistemle bu koordinasyon ve organizasyon sağlanması elzem.
Peki. Teşekkür ederim Fikret Bey, sağ olun. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Faik Öztrak basın toplantısı yapıyor.
Tamam.
Ona kulak verelim.